Abonelerimden gelen hediye, evet hediyeyi açıyoruz. Hemen <laughs> o kankası. Kanka burada bir şeyler yazıyor muydu lan? Adresim yazıyor, adresim. Şey ya hemen yani şey yani <laughs> ya 3-4 tane abone yaptım. Hemen aşığım olmuşlar. Hediye göndermişler bana. O yüzden açacağız bunu. Tamam Berkız gel. Berkız'ı tabii ki bunu açmak çok zor. O yüzden de Berkız'dan yardım alacağız. Kankası nasıl açacağım bunu?
Of.
Bir de bunu aldık. Diyeti basıyorum.
Ay ne çıkacak acaba?
Ay gerçekten hiç bilmiyorum ne çıkacak. Çok heyecanlı. Abonem bana ne gönderdi acaba? <laughs> Kanka yanlış yerde mi açtık biz?
Doğru açtım da orayı açması çok.
Mesela şurayı delsek.
Aa dur. Buldum. Dünyanın en kutsal görevlisi.
Kız, açtık açtık.
Dur. <laughs> Açtık açtık.
Oo. Bize sponsor olabilirsiniz. Oha kanka bunu çekeceğim mi? Hayır çıkar çıkar.
Al al sen.
Oo. Kanka video aç.
Oo.
Oha.
Oha. Abonem zenginmiş. Anlaşılan. Kanka açayım mı? Yoksa sen mi açmak istersin? Ay.
<laughs> Niye açıyorum sen ne diyorsun?
Ay doğru. Hayatımda ilk defa. Oha. Kız bu senin suluğun aynısı. Çok havalı ha. Kup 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 içerim ben bunu. Bu ne kanka? Ha şey kol şey.
Ölçek.
Yeterince karbonhidrat almıyormuşum gibi. Kanka bu karbonhidrat olanıydı değil mi?
O da proteini.
Oha. Bu şey Elif'inki değil mi?
Hı hı.
Kanks.
Oh my god.
Kanka çikolatalı he.
Abonemden
Ben...
Çileklisi de var.
Oha. Üçü de aynı mı?
Bunlar üçü aynı.
Çok iyi ya. Kanka bir dakika, bu üçü bir ayda bitecek.
Evet.
Yuh. Berkız. Berkız bu arada Berkız TV'nin CEO'su. Henüz şirketi kurmadı. Tamam. Olsun. Ay. Sanki çatlatıyordum ha.
Abone olmayı Belkıs diyeceğim bir şey var mı? İlk hediyemde aboneme çok teşekkür ederim.
Kanala ilk üye olduğum günden beri hayalimdi. Ve bu hayalimi gerçekleştirip senin yanında bulunduğum için çok mutluyum.
Çok duygusal. Çok teşekkür ederim abonem. Bu kadardı. Her like 75 kuruş zam geldi. 25 kuruştan önceden. Görüşürük. Görüşürük. Bu arada çaldım ben bir tane kızdan.